Herkese merhaba. Bu videomuzda yazın yeşil şekilde aldığımız zeytinleri nasıl salamura şeklinde yapar, daha sonrasında tüketiriz. Onunla ilgili bir video yapayım dedim. Bu zeytinleri ben Migros'tan almıştım. Normal pazarlarda da bulabilirsiniz. Bunlar yeşildi aldığımızda. Daha önceki videolarımızda da burada birkaç kez böyle yeşil şekilde görüntüsü var. Yeşil olarak aldığımız zeytinleri bu şekilde bir iki yerinden bıçakla dilimledik. Sonrasında kaplarımıza yerleştirdik. Bu beş kiloluk bir kap. Bu da gördüğünüz gibi bir pet şişe. Pet şişenin içerisine dilimledikten sonra suyunu yerleştirdik. Normal çeşme suyu, ağzını kapattık. Yaklaşık iki aydır hiç içerisindeki suyu değiştirmedim. iki aydır aynı suyuyla duruyor. Şimdi bunları olgunlaştırıp salamura yapacağız. Bu kabımızdaki zeytinimiz de yine iki aydır hiç ellenmeden duruyordu. Şimdi iki gündür bunun suyunu değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu yeşil zeytinler artık renklerini bu şekilde koyulaştırdılar, siyahlaştırdılar. <coughs> İçindeki o iki aylık suyu dün boşalttık. Pardon, evvelsi gün boşalttık. Temiz çeşme suyu koyduk. Şimdi bunu günlük olarak yapıyoruz. Yaklaşık bir altı yedi gün sonra zaten suyunu her akşam döktüğünüzde göreceksiniz. Bunun böyle koyuya koyu şeklinde bidonun içerisinden su dökülüyor. Sonra tekrar taze suyu koyuyoruz içerisine. Bunu bir beş altı gün sonrasında ısırarak bakabilirsiniz tadına. Eğer damağınıza hoş geliyorsa, bazıları biraz acı sever, bazıları hani hiç acılık kalmasın ister. Ben bunu biraz acı olarak yapacağım. Şimdi bu ikinci günü ama bir tadına bakalım. Şu an hala zeytin acı. Bunu bir dört beş gün suyunu değiştirip sonra bir tanesini yine tadına bakacağız. Eğer tadını beğenirsek sonrasında salamura işlemine geçeceğiz. <coughs> Salamura kısmında da zeytinin kıvamı hoşumuza gitti diyelim. Yine içerisine çeşme suyunu dolduruyoruz.
Buna yaklaşık yedi buçuk sekiz yemek kaşığı tuz koyacağız. yedi buçuk da olabilir, sekiz kaşık da olabilir. Tuzunu koyuyoruz. Üzerine birkaç parça limonu dilimliyoruz. Birkaç parça üzerine koyuyoruz. Biraz ona mahoş bir tat katsın. Birkaç damla zeytinyağınız varsa birkaç damla ya da bir, şöyle söyleyeyim, bir kaşık zeytinyağı üzerine dökebilirsiniz. Hani biraz daha böyle parlak olur. Bu işlemi yaptıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Bunları da ilerleyen günlerde yine çekeceğiz. sekiz gün hiç ellemiyoruz. Yani o koyduğumuz tuzu, limonu bu iyice içerisine çekecek. sekiz gün sonra açıp normal kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Şimdi soğuk suyunu tekrar şey yapıyorum, dolduruyorum. Suyumuzu koyduk. Kapağımızı kapattık. Şu an suyumuzu değiştirdik. Kapağını kapattık. Yarın bu saatlerde tekrar bunun suyunu değiştireceğiz. Kendinize bir saat belirlersiniz. Her gün o saatte yaklaşık altı yedi gün değiştiririz. Sonrasında da bir tadını kontrol edersiniz. İleriki aşamaları da yine video çekeceğim. Tuzlamasını vesairesini videoyu bütün olarak yayınlarız. Salamura zeytinimizin şu an yapım aşamasını gösteriyorum. Daha önce de söylediğim gibi bunu yaklaşık altı yedi gündür suyunu değiştiriyoruz. Öncesinde zaten zeytin yeşilken bir defa suyu koyduk, ağzını kapattık. Yaklaşık iki üç aydır ağzı kapalı. İlk suyuyla duruyordu. Şimdi bunu salamura yapmak için altı yedi gündür her gün aşağı yukarı aynı saatte suyunu değiştirdik. Biraz önce kontrol ettik bir tanesini. Zeytinin acısı kalmamıştı. Yani tam kıvama gelmiş. Şimdi bunu salamura yapacağız. Sonrasında tüketime başlanır. Şimdi burada beş kilo zeytin var. Taze suyu koyduk. Çeşme suyunu. Şimdi buna yaklaşık yedi buçuk sekiz kaşık tuz koyacağız. Ben sekiz kaşık tuz koyacağım buna.
Bu yedinci kaşığımız oldu. Şöyle bu da yedi buçuk sekiz arası. Tuzumuzu koyduk. Şimdi limonumuzu, bir limonumuzu dilimledik. Bunu da şöyle üzerine koyalım. Bunun üzerine de şöyle birazcık diri tutması için böyle zeytinyağından birkaç damla döküyoruz. Bu da bir çay kaşığı ya da iki çay, çay kaşığı kadar zeytinyağı. Kapağımızı kapatıyoruz. Kapağımızı sıkıca kapattıktan sonra bidonu bir çalkalarız. Sonrasında bunu şu şekilde bir çalkalayalım. Şöyle tuz her tarafına yayılsın. Tuzu içerisine eridikten sonra bir yere bırakın. yedi sekiz gün hiç ellemeyin. sekiz gün sonra açıp normal artık yemeye başlayabilirsiniz. beş kiloda sekiz kaşık olarak hesaplarsanız iki kilo, üç kilo kendiniz ne kadar tuz koyacağınızı ayarlarsınız. Zeytinimizin tuzunu, limonunu, bir miktar yağını koyduk. Çalkalayarak tuzlarını erittik, iyice karıştırdık. Şu an sekiz gün bekleyecek. Sonrasında yemek için kapağını açacağız. Denemek isteyene şimdiden afiyet olsun. Çok basit bir şekilde siz de kendi zeytininizi evde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Beğeni, yorum, abone olarak destek lütfen.